Bir şey söyleyeceğim.
O zaman.
Tamam, siz konuştunuz.
Söyle canım. Söyle.
Senin eşin herkesin bir verdiği tabağa da beş verdi. Sema herkesten bir iki alırdı. Gökhan abi gelir beş verirdi, o zaman kıyameti koparırdım.
Bir şey söyle.
Bir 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 beş yapardı, o zaman da kıyameti
Bir dakika, bir, bir de ben söyleyeyim.
Bir şey daha söyleyeceğim.
koparırdım.
Söyleyin ya. Siz söyleyin.
Ama Sema üç kişiden, Gökhan abi dahil üç kişiden beş aldı ve biz genelde aynı puanları aldık genelde.
Hı.
Ortalama puan aldığımız için Gökhan abi de bize ortalama puan verdiği için sesimizi çıkaramıyoruz.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü ortada bir haksızlık yok.
Şu konuşmanızla davranışlarınız hiç birbirine uymuyor. Zaten izleyince görürler.
Hayır.
Size hiçbir şekilde biz yarıştığımız günden beri yaranamadık ki. Sadece bir bölümde Ahmet bir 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 beş verdi. Onu böyle sanki bütün yarıştığım günlerce aynı şekilde vermiş gibi lanse edildi. Ki eğer ben böyle bir strateji yapmış olsaydım Ahmet her gün size bir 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 bana beş verirdi. Hiç kimse de hiçbir şey diyemezdi.
İşte her gün yapamazdı, o zaman diskalifiye olurdu.